Evet, günaydın, hayırlı sabahlar herkese.
<laughs>
Yine yine bir tatlı bir güzel günün başlangıcı başladı.
Aynen.
Buyurun. Bizim koyunlar var. Koyunların yeğgüsünü başladı Karacık. Döndürebilin Zehra kameramızı.
Evet arkadaşlar, şimdi videomuza geçelim. Arkadaşlar güzel bir paket. Aa, suyumuz doluymuş. Ben de yeygi karacağız. Suya gelmiştim ama Şuayb hazır etmiş, Allah razı olsun. Bakın arkadaşlar, bu karamık. Bunlar gül. Evin önüne dikeceğiz bu gülleri. Çok güzel görünüyorlar. Babam koyunların yegisini karıyor. Ben suyunu getirdim, karması ondan.
Tatlı bir günün güzel bir başlangıcı olsun. Evet.
Bugün biraz fazla verecekken baba.
Ha.
Çünkü samandan anladım.
Niye fazla yok? Şimdi çalışmaya bağya gidiyor. Koyunlar boş durmaz.
Aynen.
Ha. Tatlı bir günün güzel başlangıcı. Bizim gıcıkların güzel günü başlıyor. Evet. Aldı.
Yem veriyor.
Artık yemler çoğalmaya başladı. Gıcıklar büyüdükçe yemler de çoğalmaya başladı.
Öyle.
Şuayb geleceğim, dur. Şuayb de arabayı çalıştıramıyor.
<laughs> Bizim araba her zamanki gibi bizi <laughs> yarı yolda bırakmanın peşinde.
Ay. Ay su gidecek. İçinde çürük samanlar var.
He, ben de alıyorum onları hep.
Onlar koyunlar.
Şunu ben arabayı çalıştırayım.
Tamam. Evet arkadaşlar, babamla doldurduk. İki çuval doldurduk. Çünkü biz gideceğimiz için öğlen yengisi vermeyeceğiz. Hem dışarıya hem içeriye vereceğiz. Babam şimdi yemlerini ayarlıyor. Arkadaşlar babam tekneye samanları da döktü. Hatta buranın yemini bile döktü.
Bu şey fazla geldi.
Teknenin ağzı küçük ya. Orayı ayarlayın be.
Ha, buraya dökersin da düşer. Götümü. Yani.
Ha?
Şimdi
Suyu o doldurduğum bakırı da koyak abi.
şunu da buraya
Suyu niyeyse pek içmiyorlar o kadar çok. Sabaha akşam öğlen uğularında ya.
şey. Şimdi şey de samanı da suluyor ki.
He. Koyunu al, ne kadar güzel duruyor.
Şimdi
Kendilerini de depiyorlar ta. Üstündeki yem olmasa bu, bu kadar gayret etmezler. Kuzular da durmuş sıraya. Ana şu da emdirin beni deyin geldi. Şu ay emdiriyor ya onu.
şu bence önemli.
He. Ha. Annem patates kızartmış bize. Şuayb da annemden gizli kaçmış, köfte almış gelmiş annemin haberi olmadan. Mehmet'i de kaçırmış.
Mehmet'le gittiler.
He.
Ramazan!
Annem de o gelene kadar patates yapmış, soframızı kurmuş, çay demlemiş bize.
Bu yeterli.
Anne makine gibi doğramışım vay yavrum vay. Köftemiz, annem tavaya koydu, onu göstereceğim şimdilik değil arkadaşlar. Bu da ne anne, bu tarlamız emi?
Hı hı.
Soğuması için tarlaya bıraktık. Böyle soframız. Şimdi zeytin de koyacağım. Ketçaplı ye bizimkiler.
Babam da çay keyfi yapıyor.
Gelin.
Mehmet de gezeliye.
Buyurun sabah çay keyfine.
Evet, annem de köftelerimizi kızartıyor. Çok güzel güzel. Şu ayıp. Evet, çok güzel kızarıyor.
Hepsini koymadın mı? O hepsi.
Yarısını da tallıya koyduk.
Nere çünkü tavaya
Arkadaşlar köftemizi kızarttık. Evet. Bu da tallı için.
Tamam yavrum.
Evet, talla şeyimiz hazır arkadaşlar.
Güzel motor.
Evet arkadaşlar, soframız hazır. Bir kırmızı taksi geçiyor. Kimi bakalım şöyle?
Durdurayım sorayım mı dayı sen kimsin diye.
<laughs> Nerelisin da dayıdır?
Kimin arabaya?
Ne bileyim ya.
Bir kırmızı ilk defa gördüm ben.
Toros. Alırsın Toros, olursun horoz. Toros. on iki kişi biniyoruz.
Evet arkadaşlar, Ayşe yengem, Mehmet oturuyorlar. Yine geldik bağa. Gördüğünüz gibi semaferimiz tütüyor.
Kim atıyor onu öyle?
Ha?
Kim atıyor onu öyle?
YouTube'a.
Çekme ya, boş ver.
<laughs> Niye Ayşe yenge? Mehmet. Şş. Evet arkadaşlar. Geçi de var. Bayağı bir iyice. Ve bağ kazmalıyoruz. Semafer çay falan gel buyur Ebru abla. Annem de ızgara yapıyor bize. Mehmet durmadığı için ben yapamadım. Allah razı olsun. Annem yapıyor.
Biraz yedikleri kalmış ya yavrum, onları kızartayım da tadıyla yesinler.
İlanimizi ayarladım anne.
Tamam kuruttum ya ben. İçin ıslak kalmaz.
Bunlar çok dönüyor.
Az da ben tutayım. Sen al Mehmet'i.
Ama ama Mehmet <laughs> verme bana. Seni şikayet ediyor. Demince diyor ya, dövdüler mi oğlum seni diyorum, he diyor.
Arkadaşlar Mehmet hepimizi yoruyor aşırı derecede. Çok yaramaz.
Mehmet.
Yine de aslanı gördüm ışıkta.
Mehmet bunu burada boşaltayım da dükkan.
Kaçasa.
Şş, baba.
Kuyruk tarafını gördüm, şu tarafını.
Baba.
Buyur kızım.
Bir şey anlatmak isteyeyim mi?
Selam söyle.
Boş oturanlar gelsin bağ kazmalıya.
Ha, boş oturanlara gelsinler, bağ kalmalı. Üzüm, üzüm zamanı gelmesinler, şimdik lazımlar.
Bu bana ver onu.
Bizim zamanı ben yerim diyen.
Ya üzüm zamanı herkes gelir kızım, iş boğun gelecek.
Ben Mehmet seni kendine konuşuyor sanırım.
Bunu ne yapsam acaba? Atsam dereye götür.
Ana Mehmet oturur mu be?
Dere götürüm ile Mehmet acaba Ahmet abi?
Götürüyor götürüyor. Vallahi götürüyor.
Evet arkadaşlar. Bağı bayağı bir çıkarttık.
Diyorsan bak.
Konuşma, video çekiyor. <laughs> Evet.
Neyse abi ben geçeyim şu evde mi çıkayım koyuna gideceğim.
Bizimkiler oturuyor.
Bunlar buraya devam ettirirler.
Şöyle.
Oldu abim, kolay gelsin sana da.
Hava değiştikçe
Hadi abim, Allah'a emanet ol. Hayırlı
Abuma selam söyle.
Bak abusuna selam söyleyeceğim.
böyle. Her yer ayağımın altında arkadaşlar.
Olsun olsun gitsin bize de dua etsin.
Burası işte bizim köy.
Biz onu yapmıyor. En yere abim baylı dua etsin bize. Canı sağ olsun abumun.
Bu da Mehmet.
Ben ellerinden öpüyorum.
Arkadaşlar bugünkü videomuzun daha sonuna geldik. Bayağı yorulduk. Video da geç kaldı. Kusura bakmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.